Selamlar herkese, ben Umut. Bugün Ark Survival'ın Scorched Earth haritasındaki yeni bölüme devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün cidden bayağı bir bitkin düştüm. Özellikle şu Wyvern sütüyle uğraşmaktan canım çıktığını söyleyebilirim. Ve bu oyunda, bu modda özellikle ilk defa tek başına yapılmayacak bir şey buldum. Ne yazık ki. Evet, yani şey bayıltamıyorum arkadaşlar. <laughs> Wyvern bayıltamıyorum. Büyük ihtimalle bizim minik zibidi şeyden çıkarken, kuluçkadan çıkarken admin koduyla alacağım sütü. Başka çarem yok. Çünkü bayılmıyor yani abi. Tek atıyor, iki atıyor. Çok enteresan yaratıklar yani. Cidden uğraştım. Alfasını kesmeye çalıştım. Yani dişisini buldum hadi. Bir ton şeyle uğraştım falan ya. Olmuyor yani. Tek başına mümkün değil. Anca hani böyle bir ölümsüzlük falan yazacaksın. Anca o şekilde olur. Onu yazsam şeyin ne anlamı var? Neyse arkadaşlar, bu seferki video birazcık etrafı keşfedeceğim. Bu keşif işlemini de bir arkadaşım rica etti. Kanguruyla yapar mısın dedi. Kanguruyla gezelim bakalım bir süreliğine. Gayet hızlı bir hayvan olduğunu düşünerekten. Şunu birazcık daha arttıralım. Yani bayağı uzun menziller atlayabildiği için. Otto, o ne? Yine bir garip bir böcek. Wyvern'ın ateş modu geliyor, tek atıyor. <laughs> Yakıyor ayrıca, hani mesele şey değil. Yıldırım geleni ayrı bir dert zaten. Zehir gelen ayrı bir dert. Dedim hani bugün bari iki video falan çekeyim, onunla uğraşayım en azından dedim. 20 tane falan çektim, olmadı yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu arada sanki bu adada hayvan sayısı sınırlı gibi gelmeye başladı bana, bilmiyorum yani. Bu sezon finali yaparız ya bu Scorched Earth için, bilmiyorum. Kıtayı gezdim. Bayağı yani her yerini gezdiğimi söyleyebilirim kıtanın. Gitmeden şu mantislerden bir tane evcilleştireceğim zaten. Bunu söylemiştim. O bizim yumurtayı çıkartacağım kuluçkadan. Aa, bu hayvan için beri lazım. Bu toplayabiliyordu galiba ya. Toplayamıyorsam ben toplarım ya. Yani bugün keyfim de kaçtı yani, sırf o kadar vakit harcadım falan. Mesela saat şu an kaç bakayım saate? Saat 8 olmuş. Saat ben 4'ten beri Wyvern sütü yakalayacağım diye uğraşıyorum yani. Öldürüyorum çıkmıyor, şey yapıyorum olmuyor falan böyle bayağı bir sıkıntı.
Epey bir sıkıntı yaşadım. O ne lan? Siz nesiniz oğlum? Gergedan böceği mi o? O enteresan. Kanguru ile gezelim ya. Abi sadece böcek var haritanın çöl tarafında ya. Bir de yani hiç böyle farklı hayvan görmedim ben burada. Yani kuşlar var. Gene standart Carnorex var. Spino hiç görmedim bütün map'i gezdiğim halde. Hani ejderha mağarasına kadar buldum. Ama yani pek farklı bir hayvan türü göremedim. Yine büyük ihtimalle şey devam edebiliriz. Eğer siz de isterseniz yani o konu hakkında. Bizim normal The Center haritası devam ederiz. Çünkü orada yani çok daha çok çeşit hayvan var. Alozor'a kadar yakalamıştık en son yani. Burada sadece böcek var. Bir işte Deathworm falan var. Onda daha hiç denk gelemedim işin enteresan tarafı. Lan neredeyiz biz? Map'te geziyoruz ama. O şeye kadar gelmişiz ya. Şunun arka tarafında zaten bizim o şeyin yumurtanın yeri var. Bir de bu harita sanki ufak birazcık yani. İstediğim yere her an 5 dakika içinde gidebiliyorum zaten. Gidelim bakalım şöyle. Nerelere ulaşacağız. Şunların renkleri çok güzel, hiç sevmiyorum şu hayvanları. Buralara gelmiştim zaten. Son bir gitmeden sezon finali konusunda. Şuradan nereye gidildiğini hiç bilmiyorum. Ona bakacağım. 80 level olmak gerekiyor minimum. Bu neymiş? Şunun boss'una şey yapmadan sezon finali konusunda bu boss'a gideceğim arkadaşlar. Bu bölümü sonlandırmadan. Yani şu DLC'yi sonlandırmadan oraya kesin gideceğim.
Hop. Terror Bird. Tipe bak şunun ya. Tüysüz civciv. Jaguarlar. Acaba nasıl bir boss var? Onu bir videolara çekmişlerdir mutlaka şimdiden. Bir gidip bakarız ya. Bugün bitkin düştüm ya. Ondan birazcık böyle pasif gibi geliyor olabilirim de. Cidden yoruldum yani. Bu kadar ejderha peşinde koşmaktan falan. Yani o hemen hemen failladığım bütün şeyleri montajlayıp koysam yani gülme krizine mi girersiniz, sinir krizine mi bilmiyorum orasını. Oy, ne oluyor? Oğlum o nasıl bir kükremeydi lan? Evet. Diyordum ki tam hani şey göremedim. Bunun üst tarafına çıkmamız lazım şimdi. Oraya nasıl çıkarız? Hep uçarak geldim buralara da. Hiç yürüyerek gelmemiştim. Hadi lan. Çıkamadık. Böcekler zaten her yerde beni bulur. Hiç sevmediğim halde çekiyorum onları resmen. Ha, buradan çıkılıyormuş buraya. Nice. Lan oğlum. Beni havada asılı kalması da bu hayvanın ayrı bir numune ya. Bir dakika, şimdi neredeydik? Bir üst katta daha mı acaba? Şuradan çıkarız ya oraya da. Rex mi o? Kardeş şu an item hiç yok ya. Hiç bence saldırma sen bana. Şöyle karşı uçarım ya. Abi müthiş uçuyor yalnız. Hayvan bildiğin zıplamıyor, uçuyor. Hayvan bildiğin uçuyor abi. Bu zıplayan bir hayvan değil. Uçan bir hayvan bu. Kanguru uçan bir hayvan. Ha, jaguar mı? Bir an garip bir hayvana benzettim onu da. Evet, bizimkilerin yanına geldik. Ya abi gelme işte. Uf. Kaç level'sın daha?
Enteresan ya. Tamam. Kangur'dan artık inebiliriz. Klimalarımız gayet net çalışıyor. Oo, bunun kuluçka süresi daha çok var abi. Çok soğuk tabii, donacak o. Yoksa nasıl çalışsın? Şimdi öteki Argentan'ın olduğu tarafa gideyim ben. Ben dışarıda ölmüştüm değil mi? Evet. Bir dakika, oraya gidemem ya. Öteki tarafın sol altında kalıyor. Neyse. Birazcık şu haritanın gezmediğimiz yerlerine gidelim. Mesela. Gerçi her yerine gittim ya. Şimdi gitmediğim yer diyemeyeceğim. Her yerine gittim adanın ya. Her kısmını gezdim falan vesaire. Ops, pardon. Adanın her kısmına gittim arkadaşlar cidden. Çok hani güzel grafikler düşünülmüş. Hani geniş kapsamlı bir harita ama gel gelelim yani. Sadece Jaguar, şu inek, işte börtü böcek, kanguru, Rex, onun harici bir şey yok yani. İşte o bebek Wyvern'ın yumurtadan çıkmasını bekleriz. Onu evcilleştiririz. İşte uçarız, onunla birkaç tur atarız. Ondan sonra bu adanın boss'una gideriz. Yani God mode açıp saldırmayı denerim en kötü. İçinden çıkana falan bakarız, o kadar yani. Yapabileceğimiz şu anlık o. Çünkü bu ada hani sadece grafikleri güzel bir kısım. Onlar cidden hiç böyle farklı bir hayvan türü hiç görmedim yani. Hep aynı hayvanlar. Her yerde aynı hayvanlar. İşte o armadillolardan falan var. Geri kalan börtü böcek zaten. Uçarken de bir tane tek attım şuna. Yani The Center bundan hani grafikleri The Center'dan birazcık daha iyi bunun. Hani özellikle doku kaplamaları falan ama The Center'ın hayvan çeşitliliği çok fazla arkadaşlar. Bunda gene klasik hayvan tipleriyle uğraşıyoruz. Hop, bunlar agresifti, bunlar agresifti. Unuttum onları ben. Ne, ben niye kaçıyorum ya? Keserim onları bunda ben. Siz hayırdır oğlum? Bana iş mi koyuyorsunuz? Vurabilsem bir de.
Bir tanesi öldü. Nerede diğeri? Burada. O da öldü. İşte golem evcilleştiririz. Bak golem de onu da saymayı unuttum ben. Harap Raptor yeri. Ha, bunu bilmiyordum. Neyse bunlar kalsın ya. Şuna binelim. Şimdi aslında burada keşif yapacağım diyeceğim de her yeri gezdim arkadaşlar. Cidden hani Wyvern mağarasından yumurta bile çaldım. Ama işte dediğim gibi yani hep sınırlı. Bak ben neredeyim şu an? Yani istemeden dost adanın diğer tarafına gelmişim bu arada. Gezelim uğruna. Hemen şöyle bir gamayı 4 yapayım da etraf aydınlansın. Yani diyebilecek bir şeyim de fazla kalmadı aslında. İşte bebeği çıkartırız kuluçkadan. Golem evcilleştir, ona bineriz. Bir Wyvern'ı biraz tur atarız. Boss'a gideriz ve sezonu bitiririz arkadaşlar. Scorched Earth sezonu biter ve şeye geri döneriz. Ne onun ismi? The Center'a geri döneriz. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Kaç dakika oldu video bu arada ya? Bir dakika, göremiyorum. Arkadaş bir sürü açık olunca göremiyoruz dolayısıyla 15 dakika olmuş ya. Yeterli hemen hemen zaten. Çok fazla boş muhabbet yapmaya da gerek yok zaten. Bugün cidden o Wyvern'da beni bezdirdiği için böyle konuşuyor falan değilim tabii ki de yani. Ben çeşitliliği seven bir insanım böyle sıradan... Bir dakika, şöyle bir şey var. Oraya da son bir kez gidelim. Şunu kaldıracağım ya, dur. Nerede o? <laughs> Alamıyoruz mu onu? Neredesin lan? Ha, burada. Çok da hızlı ya. Yok, bu yakalanmıyormuş. Quetzal değil ki, bu nasıl yakalansın?
Aynen şunları topladıktan sonra boss'a gideriz ya buradan. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.